Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yirmi üç Eylül Perşembe İzmir altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İzmir tahminlerimize başlamadan önce arkadaşlar bugünkü yirmi iki Eylül Çarşamba İstanbul altılı tahminlerimizle alakalı analiz yapmak istiyorum arkadaşlar. beşte kaldık. Bu altılıda İstanbul'da arkadaşlar ikinci altılının tahminini yapmıştık biz. İlk ayakta e, altı numaralı Retos Orkestra geldi arkadaşlar. üç lira ganyanla. Biz bu safkanı, gerçi biz dokuz numara e, Pace'yi alternatif banko önerdik ama yirmi iki liraya ganyanla ikincilik yaptı arkadaşlar. altı numara alternatif banko önermiştik dokuz numarayı. İkincilik yaptı arkadaşlar. İkinci sıradan da altı numara Red Orkestra'yı önerdik biz. Safkan kazanmış oldu. İlk, ikinci ayakta ise arkadaşlar biz e, genel anlamda kapatmayı önerdik. Bu koşuda bir sürpriz çıkacağını tahmin etmiştik ve yanılmadık. üç numara Hopaşağı'da on dört seksen beş Ganyan'la geldi arkadaşlar. Üçüncü ayaktaysa, günün üçüncü ayağındaysa arkadaşlar dört numaralı Çakmakşah favori geldi. Biz bu safkanı dördüncü at önerdik arkadaşlar. Dördüncü ayaktaysa arkadaşlar biz e, iki numaralı Bırakın Gitsin'i arkadaşlar alternatif banko önerdik ama bu safkan bir boy geç çıktı. Son anda yetiştiremedi. Burunla verdi yarışı arkadaşlar. Biz de burunla beşte kalmış olduk. Dördüncü ayaktaysa arkadaşlar e, Karataş İdaresi'nde sekiz numaralı Winter Shine geldi. Bu safkanı da biz dördüncü at önerdik. Son ayaktaysa arkadaşlar günün altıncı ayağındaysa on numara Uzaya Bakanı biz A banko önermiştik. Bu safkan da bizi yanatmadı. Bu safkan da kazandı arkadaşlar. Sonuçta dokuz yüz otuz sekiz T L vermiş oldu bu altılıda. Umarım bugünkü, yarınki daha doğrusu yirmi üç Eylül'ki Perşembe İzmir'de başarılı oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir şanssızlıktır gidiyoruz yani. Yani ilk ayakta dokuz numara gelmiş olsa, bırakın gitsin gelmiş olsa bu altılı en az yirmi bin lira verirdi arkadaşlar. Yani şanssızlık var arkadaşlar. Çok son anda verdi ikisi de bana göre yani. Hele bırakın gitsin yani enteresan oldu yani. Bırakın gitsin ben alır diye düşündüm ama alamadı arkadaşlar. Kısmet. Ve günün yirmi üç Eylül Perşembe İzmir altılısı arkadaşlar. Tahminlerimizi vereceğim ben. Küçük bir şablon önereceğim İzmir'de. İzmir'de ilk ayakta arkadaşlar biz dört safkan önereceğiz. İki altılı mevcut İzmir'de arkadaşlar. Biz ikinci altılıyı tercih ettik İzmir'de.
Arkadaşlar. Dediğim gibi dokuz koşulu bir program var. Cazip bir program. Kalabalık bir program arkadaşlar. Ben iyi bir e, cazip bir rakam çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben çok beğendim İzmir'i gerçekten de. Yani harika bir program. Ben geniş bir program önermeyeceğim ama geniş programı da arkadaşlar e, yarışa bir saat kala Twitter'dan görebilirsiniz şablonu. Geniş oynayanlara Twitter'dan bakarsanız görürsünüz. Geniş oynayanlara göre de bir şablon oradan vereceğim arkadaşlar. Ama tabii e, geniş oynayamayanlara göre bir şablon çıkardım İzmir'de. Umarım dediğim gibi başarılı oluruz İzmir'de de arkadaşlar. Ve ikinci altılı dediğim arkadaşlar. E, dördüncü koşudan başlıyor ikinci altılı. Handikap on altı. E, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacak arkadaşlar. Safkanlarda e, on iki safkan bu koşuda birincilik mücadelesi verecek. Tabii ben bu koşuda bir safkanı çok önde tutuyorum arkadaşlar. Hazırlıkları müthiş. Bana göre bu gruptan kaliteli. Ama e, dediğim gibi e, burada birkaç tane rakibi var arkadaşlar. Ama bu safkanda eğer derseniz ki ben bu safkanla risk alacağım. Alabilirsiniz arkadaşlar. Alternatif banko olarak da önerebilirim. Benim önereceğim safkan arkadaşlar hakem temsilcisi. Çok etkili bir yarış bekliyorum bu safkandan. Müthiş hazır bana göre. iki numaralı Gospodin arkadaşlar. Benim favorim. Dediğim gibi geniş oynayanlar alternatif banko olarak da değerlendirebilir. Yani risk almak istiyorsanız alın arkadaşlar. Rakiplerini de önereceğim. İlk olarak rakip olarak önereceğim safkansa gene hazır olan ekürlerden dokuz numaralı Chrome Heart diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkan da çok etkili olacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa ağır kilosuna rağmen bu pistte de çok etkili yarışlar yapan, gene de tatminkar hazırlıklara sahip olan bir numaralı Aşan Baba diyeceğim arkadaşlar ben. Ve son olarak da arkadaşlar önereceğim safkan elli iki kilo avantajıyla altı numaralı Baş Daner diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün ikinci ayağı arkadaşlar. Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Ben bu koşuda bankomu önereceğim arkadaşlar. Son yarışında kısa vade yarıştı arkadaşlar. İkincilik yaptı bu safkan. Ee, ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Hazırlıklarda müthiş. Bu gruptan bir tık üstün bir safkan bana göre arkadaşlar. Leonard temsilcisi. Ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Yani hayatında iki yarış görmüş ve iki kum pistinde de çok etkili koşmuş bir safkan. Ben çok iyi bir yarış yapıp bu yarışta birinciliğe uzanmasını bekliyorum. üç numaralı Antrio arkadaşlar. Çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Umarım bu safkanda da yanılmayız. Benim bankom.
Ve günün üçüncü ayağı arkadaşlar. Kısa vade yedi, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Tabi bu koşuda da on bir safkan birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. Ben bu koşuda iki safkan önereceğim size ama geniş oynayanlara birkaç safkan daha var. Onu da Twitter'dan görebilirsiniz arkadaşlar. Onları önermeyeceğim. Geniş oynamayan arkadaşlar iki tane safkanı çok tutuyorum. İkisini önereceğim arkadaşlar. İlk olarak önereceğim safkansa, geniş oynayamayanlara önereceğim safkansa arkadaşlar, son yarışları bana göre tatminkar. Ee, çok da kilo verdi arkadaşlar. Hazırlıkları da müthiş. Ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. elli iki kiloyla Muhammed Bir Bilgin kardeşimiz etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Smart Robin temsilcisi on bin numaralı Gurme. Benim favorim arkadaşlar. Tek bir rakip dediğim gibi geçen de banko önerdim. Safkan çift pistte tam viraja dönürken hedef olmadığını düşünüyordum. Bir yarış görmüştü. Ben bu yarışta da çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. sekiz numaralı Best Friend diyeceğim ben arkadaşlar. Bu iki safkanı önereceğim size. Ve günün dördüncü ayağı arkadaşlar. Dördüncü ayaksa çim pist bir mücadele arkadaşlar. Handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler iki bin metre çim piste çıkacaklar. Tabii bu koşuda da on safkan birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. Ben bu koşuda da bir safkanı çok önde tutuyorum. Yani bu koşuda bu safkan için alternatif önerebilirim. Çok etkili bir yarış yaptı son yarışında arkadaşlar. İkincilik yap, üçüncülük yaptı pardon. Bir öncekinde kazandı. Çok formda. Hazırlıkları müthiş. Bana göre bu gruptan bir tık üstün gibi görünüyor arkadaşlar. Mustafa Çiçek idaresinde iki numaralı Çakır'ın kızı benim favorim. Dediğim gibi risk almak isteyen arkadaşlar bu safkanı banko olarak da önerebilirim. Ee, tabii burada e, beş safkan daha var ama ben onları geniş oynayanlara Twitter'dan önereceğim arkadaşlar. Twitter'dan görebilirsiniz. Orası da ücretsiz, bir sıkıntı yok yani. Twitter'dan gelir bakabilirsiniz önereceğim safkanları. Ben size bunu geniş oynayamayanlara banko olarak önereceğim. Aslında alternatif bankom ama geniş oynayanlara banko olarak önereceğim. Benim favorim. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Büyük oynayanlara alternatif önereceğim bu safkanı arkadaşlar. Dediğim gibi e, günün beşinci ayağı arkadaşlar. Kısa vade altı, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. Bu koşuda da arkadaşlar kalabalık bir mücadele gene. on safkan birincilik için mücadele verecek. Ben bu koşuda e, size e, ayrımsız yedi safkan önereceğim arkadaşlar. Bu koşudan bir sürpriz çıkmasını bekliyorum. Kısa vade altı yarış. Yani kendini çok kanıtlamamış bir grup. Burada ayırmak istemedim küçük oynayanlara da.
Sıralama vereceğim ama ilk dördü de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben en iyi tuttuklarımı ön tarafa alıyorum. İlk olarak önereceğim Joker temsilcisi arkadaşlar. Son yarışında dördüncülük yaptı. Hazırlıkları müthiş. Bana göre kısa vadeli yarışta dördüncülüğü müthiş arkadaşlar. beş numara Gül Ağa benim favorim. Rakiphanesinde ise arkadaşlar ilk olarak önereceğim Maiden'a veda etti. elli iki kiloyla Brakaverbek'le on numaralı Gökgül arkadaşlar. Çok müthişti. Yani idmanları da harika arkadaşlar. Bu safkana da rakip olarak önereceğim. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa arkadaşlar üç numaralı Bubo. Bu safkandan da çok etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Bu safkanı da üçüncü sıradan önereceğim. Dördüncü sıradan ise arkadaşlar Big Boss diyeceğim ben. Mert Çelik idaresinde ihmale gelmez. Mert Can Çelik ile ihmale gelmez arkadaşlar. Bir numaralı Big Boss dördüncü sıradan önereceğim. Beşinci sıradan önereceğim safkansa arkadaşlar dört numaralı Casus diyeceğim ben. Uçanoğlu temsilcisi ihmale gelmez arkadaşlar. Altıncı sıradan önereceğim safkansa arkadaşlar altı numaralı Serkan'ın oğlu. Bu safkanda takip ettiğim safkan. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Bu safkana da imkanınız dahilinde bana göre bir yer verin derim. Yedinci sıradan önereceğim son olarak arkadaşlar dört, e, dört numaralı pardon e, altıncı sıradan altı numaralı Serkanoğlu, yedinci sıradan dört numaralı Casus arkadaşlar. iki numaralı Cezmican'ı pardon anlat beşinci sıradan önermem gerekiyordu. Yanlış oldu, kusura bakmayın arkadaşlar. iki numaralı Cezmican beşinci sıradan önereceğim. Dediğim gibi bir sıralama yapacak olursam yanlışlığı düzeltmek adına diyorum arkadaşlar. beş numara, on numara, üç numara, bir numara, iki numara, altı numara ve dört numara şeklinde arkadaşlar. Bunu da düzeltmiş olduk. Umarım e, bu koşuda da bir sürpriz gelir. Tahminimiz doğru çıkar arkadaşlar. Ben bir sürpriz bekliyorum bu koşuda. Ve günün altıncı ayı arkadaşlar. Handikap on dört dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kum piste çıkacaklar. Bu koşuda kalabalık bir mücadele arkadaşlar. yirmi iki safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. yedi ve sekiz numaralı safkanlar ekürü, bir ve dört numaralı safkanlar da diğer bir ekürü arkadaşlar. Tabi bu son koşuya geçmeden önce arkadaşlar ben bu koşuda dört safkan önereceğim. Her zaman söylediğim gibi bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yani diğer şablonları paylaşıyoruz. Diğer programları, videosunu yapmadığımız programları paylaşıyoruz. Twitter adresimiz Yavuz Y L dokuz yüz kırk üç çift sıfır sekiz yüz elli üç arkadaşlar. Umarım buradan da bize destek olursunuz. Gelen arkadaşlar var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Siz de e, gelirseniz e, geniş şablonu da e, dediğim gibi yarışa bir saat kala paylaşacağım arkadaşlar. Veya bir buçuk iki saat de olabilir. Paylaşacağım geniş oynayanlara göre. Siz de e, faydalanabilirsiniz tabii. Bakabilirsiniz Twitter'dan göreceksiniz onu da. Görebilirsiniz. Bir sıkıntı yok o konuda arkadaşlar. Ücretsizdir Twitter'ımızda. Ve günün son ayağı arkadaşlar. dört safkan önereceğim.
İlk favorimse arkadaşlar bu koşuda çok iyi bir yarış yapmasını bekledim. Uçanoğlu temsilcisi altı numaralı Salih Dayı diyeceğim ben arkadaşlar. Çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Benim favorim. Rakiphanesinde ise arkadaşlar gene etkili bir yarış yapacağını düşündüğüm F M temsilcisi son yarışı sizi aldatmasın, hazırlıkları tatminkar dokuz numaralı Çevuksoy arkadaşlar. Başka bir pistten geliyor. Bu pistte de çok yatkın bir safkan. İhmal etmeyin derim. Ve üçüncü sıradan önereceğim safkansa arkadaşlar iki numaralı Demirşah diyeceğim ben. Bu safkandan da çok etkili bir yarış bekliyorum ben. Umarım bu safkanla da yanılmayız diyorum arkadaşlar. Ve günün son ayağında dördüncü safkan arkadaşlar. Dördüncü önereceğim safkansa bu safkana dikkat arkadaşlar. Müthiş bir hazırlıkları var. bin dört yüzü harika. Her, yani çok süper hazırlanmış bu safkan. Bu safkana dikkat diyorum. on iki numaralı adamın kralı arkadaşlar. Müthiş hazır. Tamerinoğlu temsilcisi mesafelgeyi de yadırgamaz arkadaşlar. Muhammed Bilgin kardeşimizle, Mir Bilgin kardeşimizle ben çok etkili bir yarış yapacaktır diyorum. Kuponlarınızda mutlaka bulunsun bu safkan diyorum. Umarım İzmir'de de gene başarılı bir yarış gelir arkadaşlar. İstanbul'da dediğim gibi biraz baş şanssızlık yaşadık. İlk ayakta yirmi liralık atımız gelmiş olsa alternatif önerdik. Dördüncü ayakta da alternatif önerdik. O safkanda gelmiş olsa izleyebilirsiniz. Yani çok büyük şanssızlıktı. Beşte kaldık. Umarım bu İzmir'de başarılı oluruz arkadaşlar. Ben çok inanıyorum. Bu şablona çok hazırlandım. Umarım başarılı oluruz. Şu şanssızlığımızı kırarız diyorum. Ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuza görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.